Odiseus Destanı Bilinç Ötesi Gerçekleri. 1. Bölüm Tanrılar Toplantısı. Zeus, bilgelik tanrıçası Metis'le birleşmiş ve Metis, Zeus'tan hamile kalmıştı. Bu hamilelikten Athena doğacaktı. Metis'ten doğacak erkek çocuğun kendi tahtına oturacağını bilen Zeus, bu durumu engellemek için Metis'i yutmuştu. Athena, anne rahmi gelişim sürecini Zeus'un kafatasında yani beyninde tamamlamıştı ve artık kafatasından çıkmak istiyordu. Zeus, Hephaistios'tan yardım istemişti ve Hephaistos, Zeus'un kafatasını baltayla yararak açmış ve Athena, Zeus'un beyninden bir tanrıça olarak çıkmıştı. Odysseus, ayak topuğundan başladığı yolculuğunun 13. yılında Kalipso'nun mağarasına, yani kendi kafatasına ve beynine ulaşmıştı ve 7 yılını orada geçirerek tekamülünü tamamlamıştı. Artık oradan ayrılmak istiyordu. Odysseus da Athena ile aynı kaderi paylaşıyordu. Kalipso'nun sarayından yani kafatası klipsinden çıkmak istiyordu. Takdir edersiniz ki kafatasından çıkmak isteyenin halinden kafatasından çıkan anlar. Odysseus'un yardımına Athena koştu. Poseidon'un Olimpos'ta olmadığı bir anda Athena, tanrıları toplantıya çağırdı ve Odysseus'un tanrılar arasına çıkarılması gerektiğini dile getirdi. Orada bulunan 11 tanrı ve tanrıça bu dileğin yerine gelmesi için Kalipso'ya emir gönderdi. Kalipso zorla da olsa bu emre uydu ve Odysseus, Kalipso'nun sarayından yani kafatasından çıkarıldı. Antik Yunanistan'da insan hayata Poseidon olarak başlar, tekamülünü tamamlayıp Zeus'un tahtına oturur.